İngiltere'de patlayan telekulak skandalının ardından başlatılan Leveson soruşturması çerçevesinde medya patronu Rupert Murdoch'un oğlu James Murdoch ifade verdi.
I swear by Almighty God that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Basının polis ve siyasetçilerle ilişkisinin masaya yatırıldığı soruşturmada Murdock, yasa dışı telefon ve sesli mesaj dinleme yönteminin geçmişte yapılan bir şey olduğunu sandığını söyledi.
Um, one small change I know you wish to make.
Konseyin bu konularda bir bilgisi olup olmadığını sorması üzerine uygulanan yöntemler konusunda hiçbir bilgisinin olmadığını iddia etti.
But didn't it pass your mind that this sort of journalism carried with it uh, ethical risks?
Um, I was given repeated assurances, as I've said, that these practices, uh, that, that, that these, that the newsroom had been investigated, that there was no evidence.
Haber merkezinde bu konularla ilgili bir soruşturma yapıldı ve hiçbir kanıt olmadığı konusunda güvence verildi. Bana dışarıdan da bu güvence verildi ve bu konuda çok tutarlı oldum.
I was given the same assurances as, the, as they gave outside. I've been very consistent about it.
James Murdoch, babasının sahibi olduğu News Corporation şirketinin İngiltere'deki ayağı olan News International şirketinin yöneticiliğinden önceki ay istifa etmişti. seksen bir yaşındaki baba Murdoch'un ise yarın ve Perşembe günü Londra'daki soruşturma çerçevesinde ifade vermesi bekleniyor.